Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimin emziğini arayacağız. Burada bir gariban var. O gariban şu gariban. Gel yanıma tutalım. Bulamadım da kaldım. Burası çok şey abi. Karanlık, onu diyeyim. Şimdi önce burada vay sinema gözlüğü. Kırmış. Amine babama diyeceğim sen kırmış. Sinema gözlüğü. Arkadaşlar çünkü ben onu yapacağım artık. O çok lavaboya gitmem lazım ama video çekmeliyim. Sessiz olun. <laughs> Diyorum. Şimdi geçelim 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 bu odaya. Koşalım gidelim. Evin anahtarı. Burada yok. Burada da yok. Burada da yokmuş. Aa, elim sobaya değdi yalnız. Burada da yok. Arkadaşlar siz iki dakika bekleyin. Ben bir lavaboya gideyim. Arkadaşlar geldim. Ha, benim dün size göstereceğim tazolar burada. Hemen şöyle tutayım kameramı. Telefon size görüyorsunuz. Açtım, böyle şeyler var. Gel yanıma tut elimi. Bilmez misin değerimi? Arkadaşlar daha dün şeyi kırmıştık, hatırlıyor musunuz? Tarayı. Bakın size çok özel bir şey göstereceğim burada burada. Benim için özel, sizin için olmayabilir. Uf. Karpuz gibi abi, çok iyi ya. Gelin şimdi toplayalım. Gel yanıma tut elimi. Arkadaşlar ne şarkı ya? Evet, biraz sıkıntılı. Ee, Yapamıyorum ya, belim acıdı. Karpuz gibi. Karpuz musun sen? Efendim oğlum, karpuzum, karpuz. Tamam tamam artık konuşturmayacağım. Elimi tut elimi, bilmez misin ne var mı? Arkadaşlar evde istediğimi yapıyorum çünkü şu an kimse yok. Yani yok. Evet, gidiyoruz. Bakalım bak. Ah, düşüyordum. Nerede lan bu çocuğun? Ha, abiminkini kırmış, benimkini kırmamış. Şu an arkadaşlar size takayım, beğenecek misiniz? Bekleyin, tuttum sizi.
Çok fark yok yani aslında. Sadece grileşiyor değil mi? Bakın bu. Ama böyle daha ben kalın durayım, benimkini kırmasın. E burada yok. Biraz soğuk odalara geçelim. Ben yanıma F B I open the door. Yapamadım ya, neyse. Evet. Hmm, gene burada bir şey yok. Ah, ayağımı bir şey yaptım ya burada. Ve son olarak salon kaldı. E ben bildiğin ev, ev vlogu yaptım ya. Uuu, şurada mı bir? Neyse biraz bir şeylerden zarar gelmez. Şimdi özel depoya gideceğiz. Şifreci style'a e, terlik kalmış lan bunun içinde. E, şifreyi yazdık ama yani şey olmuş. İçindeki şeyler bitmiş. Burada da aynı. Ben gözükmüyor. <laughs> Arkadaşlar üşüdüm ya, ne diyorum ya. Şu bir koyu ince ince. Ben şişeyi devirdim. Bakalım, umarım su vardır. Azıcık da olsa var. Hoppa, bu kadar yeter. Evet, al. Ne yapıyorum ya ben? Arkadaşlar ojemi bulursam video içinde oje süreceğim. Bulam bilmem, her şeyi bulmam bilemem. Ya burada nasıl oyuncaklar var ya? Kolluk ne arıyor abi? Bazı şeyleri kafamı çalıştıramıyorum artık. Gel yanıma aldıklarımı, bulmadıklarımı. Arkamdan konuşanlar, yüzümü dönsem yanıyorum. Burada yok. O zaman diğerinde olma ihtimali de yok. Toplayacağım mı şimdi ya? Arkamdan konuşanlara Langıdı langan langıdı langan ebe güveci. Ebelerin güvecidir, ebe güveci. Arkadaşlar ben bu bebeği çok seviyorum. Siz sevdiniz mi tipini? Şimdi saçını bağlayacağız bunu. Ne diyorum ya, şarkıyı kesin. Neyse dans etmeyi bırakayım. Heh, evet, toka almaya geldim. Bunun saçı tak çok kalın. O yüzden şey alacağım. Bir, iki. Tamam, gidiyoruz. Bir kar yağar ince ince komando. Hadi ince bir operasyon var bu gece. Nım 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 nım. Ay konduncuk. Gelin şimdi. Aa, iyice vurdum. Evet, şimdi bebeğimizi koyuyoruz. Tokalarımız zaten hazır. Langan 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 dangan ebe güveci. Ebelerinin ebe güveci. Arkadaşlar bağlıyorum şu an, hayvan hayvan kadar saç olduğu için çok zor. Hop. Gül gibi uyuyan yalan uyandırdım. Arkadaşlar çok gıcık oluyorum ben bu bebeğin saçlarına ya. Langıdı langan langıdı langan ebe güveci. Ebelerin güvecidir eve güveci. Langıdı langan langıdı langan ebe güveci. Ebelerin güvecidir eve güveci. Of, çok zor arkadaşlar. Yani inanmayacaksınız ama cidden zor. Bunun saçını bağlamak var ya, ayrı bir dert. Cidden. Yalan demiyorum. Langıdı langan langıdı langan ebe güveci. Ebelerin güvecidir ebe güveci. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şu an hiç gözükmüyor. Şimdi gözüküyor. Şam ya YouTube. Ben bebek ne yapıyorum ya? Bakın çok tatlı oldu. Ve bye bye.